Evet Taner Bey.
Bismillah, sefte bakalım, kavunlarımızı tarlamızdan deniyoruz. Büyük ihtimalle lokum gibi kavun olması lazım. Bu bakalım, göreceğiz.
Hadi inşallah.
Eh, kavunun güzelliğine bak.
Oo, tam kavun içi ha hakikaten.
Kavunun güzelliğine bak.
Bakayım nasıl kokuyor.
Mis gibi kavun kokuyor.
Oh. Vallahi tam kavun içi. Çekirdeklerini dur atma, bir tabak getireyim. Dur bir saniye. Evet, tam kavun içi. O çekirdeklerinden tekrar.
Bir tane kavun olmuş. Tam güzel olmuş. Tadı da güzelse ki büyük ihtimalle güzeldir.
Hadi inşallah.
Kavunlar güzel oluyor zaten. Buyurun tadına bakın ilk defa.
Hadi bakalım.
Nasılmış? Hmm.
Evet, çok güzel.
Güzel. Yani on numara olmasa da sekiz buçuk numara.
Yok yok, güzel. Ya zehirsiz, ilaçsız, gübresiz. Daha ne olsun? Şuna bak. Soğuk olması gerekiyordu.
Daha tarladan kopardık, toprağın sıcaklığı duruyor daha üzerinde.
Aynen. Soğuk olsa daha da güzel olacaktı. Çok güzel. Harika. İnsanın kendi diktiği gibi yok. Bunu biz çekirdekten diktik değil mi? Çekirdekten diktik.
Herhalde bilmiyorum ki karıştırdık.
Evet evet, fide değil bu alt taraftaki çünkü. Oh, toprağımızın bereketi. Elimize sağlık.